Hayya alas-salah. Gözlerim yeniden görecek olsa Kur'an-ı Kerim'i görmek ve onu okumak isterim. Ona kavuşmanın sevincini doya doya yaşamak isterim.
Hasan Özdemir on bir yaşında hafızlık eğitimine başladı. Görme yetisini kaybetti ama hayalinden vazgeçmedi.
Selamun aleyküm hafızlar. Sene bin dokuz yüz yetmiş beşte ilk altı sayfadan sonra e, görme problemim iyice ilerlemeye başlayınca durumu fark eden hafızlık hocam yanıma okuması düzgün, e, zeki bir talebe verdi. Sayfalarımızı dinleşe dinleşe, ayetleri okuya okuya tekrarlayarak e, hafızlığımızı bu şekilde ikimiz beraber bir rahlede bitirmiş olduk.
Kur'an-ı Kerim'i dinleyerek ezberleyen Özdemir bununla yetinmedi, hafızlığını İslami ilimler tahsiliyle taçlandırdı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kadrosunda müezzin olarak görev yaptı.
elli sekiz yaşındaki Hafız Hasan Özdemir uzun yıllardır öğrencilik yıllarını geçirdiği Bayrampaşa'daki Yeşil Cami'de hem müezzinlik görevini ifa ediyor hem de Kur'an kursundaki öğrencilere tecvid ve talim dersleri veriyor.
Selamun aleyküm hafızlar. Hem günlük beş vakit e, namazı ve ezanı takip etmek mecburiyetimiz var. Hem de bu arada yüzlerce talebeye hizmet veriyorum.
Görme engelli Hafız Hasan Özdemir'e Kur'an-ı Kerim'in herhangi bir yerinden ayet sorulduğunda devamını, öncesini, karşı sayfasını ezbere okuyabiliyor. Bu nedenle öğrenciler arasında taş hafız olarak anılıyor.
Kurs içerisinde talebelerin ağzında bu e, sıfat oldukça geçiyor. Buna layık olmaya çalışıyorum.
Peki küçük yaşta kaybettiği görme yetisine yeniden kavuşsa, Özdemir'in ilk görmek istediği hayatına adadığı Kur'an-ı Kerim.
Gözlerim yeniden görecek olsa Kur'an-ı Kerim'i görmek ve onu okumak isterim. Ona kavuşmanın sevincini doya doya yaşamak isterim.